Ben Yalansavar'da özellikle tıbbi şarlatanlık ve tıbbi sözde bilimi çok fazla eleştirdiğim ve özellikle komplo teorilerini çok eleştirdiğim için eğer Ekşi Sözlüğe bakarsanız yani benim hakkımda ilk çıktığımdaki, ilk işte Yalansavar çıktığındaki entry'ler pozitif olmasına rağmen sonra Türkiye'de komplo teorisi yandaşlığı artıp da böyle herkes kendi ideolojik yanından kendisinin işine gelmeyen her şeyin komplo olduğunu düşünmeye başladığından beri benim Ekşi Sözlük'te <laughs> entry'lerimde her tür lobinin sahibi olarak <laughs> yani daha önce Twitter'da da yani şimdiye kadar ben aşı lobisi, ilaç lobisi, yoğurt lobisi, tekstil lobisi, ondan sonra başka ne vardı?
Evet, bunlara Sare böyle gidiyor.
Birkaç tane daha vardı. Birkaç ilginç lobi daha. Böyle her lobiyi bir ara check mark yapıyordum ya, tamam. Çünkü kimin
Evet.
hangi arı yuvasına çomak sokarsanız ondan rahatsız olan ya da onun ona ilişkin ideolojik bir bağlantısı olan insanlar onun hemen komplo olduğunu ve sizin tabii yani çünkü şöyle normal argüman Yalansavar'ın kuruluş nedeni de o.
Bir de etiketlemeyi seviyoruz. Çok seviyoruz. Kolaylaştırıyor.
Yani Türkiye'nin maalesef kültüründe argüman kültürü ya da herhangi bir şekilde eleştirel düşünce kültürüyle bilgiye ulaşmak az var. Yani yok diyemem. Olan çok insan var çünkü ama toplumun geneline oranla yani komplo kültürü aşırı yüksek. Öyle olunca da tabii ki insanların hoşuna gitmeyen bir şey söylediğiniz zaman onun doğru olma ihtimalinden önce sizin başka birinin adamı olduğu ihtimali.